İşte üniversitede bir gençle tanıştık. Şinasi o biliyorsunuz ama bir daha dinleyin. Bu arkadaş, ben dedi öldükten sonra dirilmeyi çok ilkel görüyorum dedi. İlkel. Yani ilk insanlar buna inanır. Böyle bir asırda böyle bir şeye inanılmaz. Neden bağırıcım dedim, ilkel görüyorsun? Dedi ya öldükten sonra ne Allah aşkına kalacak şey bu dedi. Toprağa giriyor zaten dedi. Benim atomlarım, nötron ve protonlarım. Ve molekülleri, yani onunla bakıyor lafla, lafla boğacak. Moleküllerim toprağın nötron protonlarına karışıyor. Artık ben bir toprakım. Evet sen bir topraksın. Zamanla diyor, hep zamanla. Benim toprağımda otlar çıkacak dedi. Doğru çıkar. Bir inek geçen yer hakikaten zamanla mezarlıkta tarla oldu. İzmir'de mezarlık başı var, şimdiki dükkanlar, saraylar var. Demek ki bir zaman mezarlık başıymış. Sonra arsa olmuş. Koyunlar otlamış. Doğru. Dedi bir inek dedi benim otumdan gelecek yiyecek. Benim atomlarım ineğe geçecek dedi. İnekte dedi devam edecek benim hayatım. Doğru. Bir keçi yiyecek keçiye gidecek. Bir koyun yiyecek koyuna gidecek. Benim atomlarım dedi başka bir canlıda vazife görmeye başladı. Doğru söylüyorsun Şinasi. Gerçekten çok ilmi konuşma. Tabii o da böyle dinledik ya. Adamı dinlettirmek için evvela dinleyeceksin. Dinlemesini bilmezsen dinlettiremezsin. Dedim Şinasi kaç yaşındasın abicim? Dedi yirmi beş yaşındayım. Dedim yirmi altı sene evvel mesela sen neredeydin? Durdu biraz. Yoktum dedi. Vardım be Şinasi, gene vardın da dedim. Hatırlamıyorsun tabii. Nasıl dedim. Sen dedim bir ıspanaktın. Sen bir inektin, keçiydin. Evet tabii. Nasıl? Bak dedim baban olacak adam yoğurtlu ıspanağı yedi. İneğin köftesini yedi, keçinin kızartmasını yedi. Babanın damarında sperm oldu. Sonra annene intikal etti. Kur'an-ı Kerim böyle anlatıyor. Biz anlatmıyoruz. Bakkal da anlatmıyor. Kur'an-ı Azimüşşan böyle anlatıyor. Annene intikal ettin. Annen hoşaf yedi, börek yedi. Kayseri'den gelen pastırmayı yedi. Simav'dan gelen fasulye yedi. Almanya'dan gelen çikolata yedi. Amerika'dan gelen Nescafe'yi içti. Sen annenin karnında güzel bir şinasileştin. Şinasileşirken haberin oldu mu? Ama bu üniversitenin bahçesinde oluyor şimdi. Herkes dinliyor böyle. Ayağa kalkanlar, alkışlayanlar, nara atanlar. Haberin oldu mu olmadı. Gördün mü Şinasi'cim dedim. O kadar dağınık yerlerden seni toplayıp güzel bir şinasi yapan Allah gene dağıtır. Günü geldiği zaman yine toplar. Bir işi birinci defa mı yapmak daha zor, ikinci defa mı? Tabii ki dedi birinci defa. İşte birinci defa yaratan Allah dedim. İkinci defa daha kolay yaratır. Zaten onun için her şey kolaydır da Kur'an'da da sizin iadeniz daha ehvendir benim için diyor Rabbimiz. Ki o bizim anlayalım diye. Şöyle baktım, teşekkür ederim dedi. Çok güzel bir yanıt versiniz dedi. Vallahi dedi, yanıtınız kanıt vermeye başladı dedi. Ben bunu hocalara sordum, bana gavur dediler diyor. E tabi sen gavur dersen o sana yobaz der. Neden? Aczinden onu söylüyor. Aczinden.